Kapı'nın sunduğu Seçim iki bin yirmi beş programı devam ediyor. Evet, gecemizin sonuna geldik sayın izleyiciler. E, Cumhuriyetçi Türk Partisi adayı Tufan Erhürman e, seksen yedi bin oy, yüz seksen yedi bin yüz otuz yedi oy ve yüzde altmış iki virgül yetmiş altı oy oranıyla e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yeni Cumhurbaşkanı seçildi. E, resmi olmayan kesin sonuçlara göre.
Az önce de Lefkoşa'da tabii ki Kızılbaş'ta çok e, fazla yoğun katılımla çok coşkulu bir kutlama vardı. Ee, Sayın Cumhurbaşkanı diyebiliriz artık e, Tufan Erhürman'a. Az önce canlı yayında telefonumuza da bağlandı gazeteci Hasan Assürer'le konuşurken. Çok olumlu pozitif mesajları var. Halkın bütünlüğünü e, kucaklayacağını, sağ sol görüş fark etmez ülkenin Cumhurbaşkanı olacağını söyledi kendisi. E, ve tabii ki biz beş yıldır emeklerinden dolayı e, geçmiş Cumhurbaşkanımız Sayın Ersin Tatar'a da tabii ki e, teşekkür ediyoruz.
Evet.
O da Kıbrıs Genç T V'nin hiçbir canlı yayınını hiçbir zaman geri çevirmedi. Her zaman bizim medya grubumuzun yanında oldu.
Kesinlikle. Her zaman medyanın da yanında oldu.
Ne zaman mikrofonumuzu uzatsak içtenlikle bize e, Sayın Ersin Tatar yanıt verdi, bizlere konuk oldu. Bunu da söyleyelim ama yeni bir dönem başlıyor. iki bin yirmi beş Cumhurbaşkanlığı seçiminde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yeni Cumhurbaşkanı Sayın Tufan Erhürman.
Evet, bu akşam e, yine e, güzel bir yayına imza attık Kıbrıs Genç T V ekibi olarak. Başta Ertan Birinci'ye e, teşekkür ediyoruz ve teşekkür ettiğimiz birçok isim daha var. Genel Müdürümüz Yavuz Apaydın, Aziz Taşlıçay'a, Buket Atabay'a teşekkür ediyoruz. Haber Müdürümüz Hasan Karaokçu'ya, Haber Merkezi ekibimiz Yağmur Çal, e, Bala Kabakçı'ya, Bahar Derya'ya, Ahmet Karagözlü'ye teşekkür ediyoruz. Çakan Çelik'e, Kutay Tuna'ya, Deniz Durmuş'a çok çok teşekkür ediyoruz. Tabii reji ekibimiz İsa Onur Gürel, e, Deniz'e Evren, e, Beren Yavuz ve Maysa'ya da teşekkür ediyoruz. Onlar da bu akşamın görünmeyen kahramanları. E, rejide bizlerle birlikte oldular. Tabii ki Gökçe arkadaşımıza e, teşekkür ediyoruz. Cafer abimize, emekçimize çok çok teşekkür ediyoruz. Salih Hurşit abimize.
E, konuklarımıza, e, daha doğrusu konuk olarak hem bizim e, bizden konuklarımız daha doğrusu Mustafa Alkan'a, e, Meltem Sonay'a çok teşekkür ediyoruz. Yayınımızın son bölümünde bizlere eşlik eden Hasan Astürer abimize de teşekkür ediyoruz. Ee, sevgili Tekin Birinci'ye, Hilmi Birinci'ye ve Meliz ablamıza da, Meliz Birinci'ye de çok çok teşekkür ediyoruz. Unuttuğum isimler varsa affola. Ee, yayınımıza e, bu akşamın gerçekleşmesine katkı koyan sponsor firmalarımıza da çok teşekkür ediyoruz. Onlar olduğu müddetçe yayıncılıkta e, devam edecek. Güzel yayınları bizler de sizlere ulaştırmaya devam edeceğiz.
Evet, gece boyunca ekranda ikimizdik ama dört bir yana bağlantılar vardı. Bizim kocaman bir ekibimiz var. Onlar da sahada çok önemli çalışmalar, çok önemli röportajlar yaptılar. Haber merkezimiz, reji ekibimiz e, saatlerdir, hatta günlerdir bunun hazırlığı var aslında. E, seçim üzeri birkaç haftadır değil, belki daha fazla zamandır hepimiz çok yoğunuz. Programlara adapteyiz ve kamuoyunu bilgilendirmek üzere her zaman olduğu gibi zaman mevhumu gözetmeksizin görevimizin başındayız. Bu tarafsız yayıncılığı, bu imkanları bize sağlayan, az önce senin de dediğin gibi Sayın Ertan Birinci başta olmak üzere tüm yönetime de teşekkür ederiz. Bize bu gece katkı koyan tüm ekibe, konuklarımıza ve başta tabii ki değerli izleyenlerimize görüyoruz ki çok ciddi bir şekilde takip edildik. Yine seçim sonuçları canlı canlı an be an Kıbrıs Genç T V'den çok geniş bir kitle tarafından takip edildi. Hem yurt dışından hem ülkemizden tüm izleyicilerimize sevgi ve saygılarımızı gönderiyoruz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Bizi bu akşam evlerinde konuk eden herkese e, yine seçimin galibi. E, tabii ki e, az önce fotoğraf çektirirken de sevgili Ertan Birinci'nin söylediği gibi her seçimin bir galibi var ama e, yayın olarak galibi yine Kıbrıs Genç T V oldu.
Hı hı.
E, seçim sonuçlarının ülkemize, vatanımıza, milletimize, insanlarımıza, herkese hayırlar getirmesini temenni ediyoruz. Bir başka yayında görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.
İyi akşamlar.
Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. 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 Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel gün.
E O Çelik Kapı'nın sunduğu Seçim iki bin yirmi beş programı sona erdi.